Çocukken sana hep ne söylerdim?
Seni doğuracağıma taş doğraydım derdin.
O değil, öbürü.
Kalk koltuklardan minderleri yeni düzelttim derdin.
O da değil, diğeri.
Kimi kınadıysam başıma geldi derdin. Kalk ders çalış derdin. El alemin çocukları yüksek not alıyor. Sen niye alamıyorsun? Geri zekalı mısın?
Ben geldim.
Oo, hoş geldiniz.
Bayramınız mübarek olsun. Nişan koçu almıştım ama annem bir buttan fazlasını yollamadı.
Görünüşü yürüyüşü bir başka, görünce düştüm ben aşka. Çıtı pıtı bir şey çok tatlı, ne de olsa Batmanlı. Görünüşü yürüyüşü bir başka, görünce düştüm ben aşka. Çıtı pıtı bir şey çok tatlı, ne de olsa Batmanlı.
Kaynanam bana küsmüş. Niye? Tahta kaşıklarını makineye atmışım diye. Bileydim daha önceden atardım kız.
Öğretmenim ben canlı ders var mı? Mı? Ben ben ben. Öğretmenim ben canlı ders ben canlı ders öğret.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Şiki baba, baba.
Şiki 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 baba. Kafamda yok hiç ulaşan. Döne döne uçtu kuzaya. Arama boşuna yok bir numara.
Abi.
Ne oldu?
Abi.
Ne oldu?
Babam.
Babama bir şey mi oldu?
Annem.
Anneme bir şey mi oldu?
Ablam.
Ablama ne oldu?
Bir şey olmadı lan, aşağıda seni bekliyoruz misafirliğe.
Oğlum sen hayırdır lan?
O elini indir.
Ee?
Hadi delikanlıysan bir daha koy.
E, koydum.
Vallahi delikanlıymış.
Kız kız cık cık aha.
A de bakayım.
A.
Y de bakayım. Yeah. I de bakayım. Oku bakayım.
El, ele, el, ele, lale, ele.
Hayır, ele değil.
Zıkkımın kökü.
Tarkal tarkal.
Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım seni başka biri sevmesin. Ben
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bitmem.
Oo, teveccühünüz.
İbrahim Tatlıses, Bülent Ersoy, e, Mustafa Topaloğlu, Mahmut Tuncer, hepsi. Hepsinin oda numarasını aldım ben. Sabah yediden on dakika önce herkesin odasını arıyorum ben şimdi. Almanca böyle sanki şeymiş gibi resepsiyona.
Davet etmemiş olan kişi. Kaçak değil o. Evet. Davete icabet edip de sonra ortadan kaybolursa kaçak deriz.
Aranan
Tecilli dediğim bu.
Benim adım Çikolata Adam. Çikolataysa yerim öldürürüm. Çikolatam, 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 çikolatam. Çikolatam bitti.
Meşhur dolandırıcı Fırıldak Ömer, azılı gangster Al Capone Rıza. Suçlarımızın sayısını Allah bilir. Ömrümüzün yarısı cezaevlerinde geçmiştir.
Şuna bir bak, şuna bir bak. Vay!
Si bemol, si bemol. Fa diyez, fa sol la si, sol fa mi, sol fa, sol fa, fa mi.
Cumhuriyet var mı? Geldi bize mutlu, bardaklar donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda evlerde al bayrak dalgalanır, onun ağ zengini bütün dünya tanır.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Kendine iyi bak. Bugün biraz üzgünüm.
Mueve la cadera.
Cha cha.
Mueve la cadera.
Cha cha cha.
Mueve la cadera.
Cha coño.
Muchacho.
Kankamı üzeni üzerim, bulaşanı döverim, laf edeni keserim çünkü o benim kankam.
Sıkı dur, sıkı dur, kırpma gözlerini hiç.
Yutma sözlerini hiç.
Kırpma gözlerini hiç. Sıkı dur, sıkı dur, kırpma gözlerini hiç.
Yutma sözlerini hiç.
Kırpma.
Ya beni gelip alırsın buradan, ya da bir ses duyarsın oradan. Öldürürüm kendimi. Dan, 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 dan.
İçeyim demesin zaten kraliçe belli.
Ben sana bu bayram kurban olurum. Sen zaten bana her bayram şeker oluyorsun. Canım.
Görünüşü yürüyüşü bir başka, görünce düştüm ben aşka. Çıtı pıtı bir şey çok tatlı, ne de olsa batmanlı. Görünüşü yürüyüşü bir başka.
Kola getirir misin? Kola mı Pepsi mi? Coca-Cola. Normal mi diyet mi? Normal bir kola. E, büyük bardakta mı küçük bardakta mı getireyim? Ya normal bir bardakta getir. Şey soğuk mu sıcak mı? Ya getirme, bana bir su getir. Musluk suyu mu getireyim yoksa dolaptaki suyu mu getireyim? Bak şimdi seni öldüreceğim he. Bıçakla mı silahla mı?
Selamünaleyküm abi. Abi çok açım ya. Bir tane muz versene abi, param yok. Öderim, yemin ederim abi. Daldan dala zıplarım abi ya. Arabanın üstüne çıkarım, her şey yaparım abi. Hani diyorlar ya insanlar maymundan geldi. Öyle bir şey yok abi ya. Maymunlarla Allah belasını versin. İnsanlar çok değerli ya. Abi bir tane muz ya. Vallahi kurban olayım. Çürük mühü ver. Vallahi kabızım abi. Çaktırma. Kurban olayım abi. Sağ ol. Vermiyorum abi. Allah belanı versin. Bizden geldi.
Quiero conquistarla porque sé que me conviene. Quiere, mm, ah, mm, voy a darle, mm, ah.
Sıkı dur, sıkı dur, kırpma gözlerini hiç.
Yutma sözlerini hiç.
Kırpma gözlerini hiç. Sıkı dur, sıkı dur, kırpma gözlerini hiç.
Yutma sözlerini hiç.
Kırpma.
Şimdi mutlu olma vakti. Hediyelerimi alma vakti. Hediyelerim nerede?
Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye, sen kimsin ki?
Sen bilmiyor musun benim babamın kim olduğunu?
Patron gelince kendini söylersin, çok konuşma. Hoş geldin patron.
Hoş geldin baba.
Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda evet.
Merhaba.
Bugün yanımda Ediz Yaman Karapınar var. Kendisi benim kardeşim olur. Arkadaşlar öpücük göndermek yok mu? Ediz'de annemin telefonunda hiç videosu yoktu TikTok'ta. Bir tane vardı. Babamın telefonunda bir sürü vardı. Şimdi hep çekeceğiz, tamam mı? Olur mu? Evet. Göz kırptın sen değil mi? Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar çekeceğiz, tamam mı? Öyle yapma ama gözlerin çok acır. Öpücük gönder. Hadi biz çekmeye bakalım.
Sana buradan bir koyarım, amele sümüğü gibi yere yapışın. Adanalıyık lan biz. Allah'ın adamıyık lan! Kardeş sen de Adanalısın herhalde.